Herkese merhabalar. Hamur Teknesi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber harika bir yeşil domates turşusu yapacağız. Umarım tarifimizi ve videomuzu beğenirsiniz. Buyurun hep birlikte turşumuzu yapmaya başlayalım. Öncelikle üç kilogram kadar yeşil ufak boy domateslerim var. Onları çatal yardımı ile birkaç yerden deleceğim ve öyle turşumu hazırlayacağım. Ama öncelikle turşumun taban kısmına bir avuç kadar nohut ilave etmek istiyorum. Normalde ben turşu hazırlarken nohut kullanmıyorum ama birkaç arkadaşım, birkaç takipçim nohut kullandığını söyledi. Ben de denemek istedim. Bakalım nasıl olacak. Nohudumun üzerine birkaç adet sarımsağımı da ilave ettikten sonra çatal yardımıyla delmiş olduğum domateslerimi yavaş yavaş bidonuma yerleştirmeye başladım. Çatal ile delmemizdeki sebep turşu suyumuzun domateslerimize güzelce işlemesi ve içine de lezzetinin girmesini sağlaması için arkadaşlar. Normalde domatesleri doğrayarak da hazırlayabilirsiniz ama ben doğrama taraftarı değilim. Erime riski daha yüksek oluyor doğradığınız zaman. Bütün olarak hazırladığınız turşular daha uzun ömürlü oluyor. Ve domateslerimi bidonumun yarısına gelecek şekilde hazırlayıp doldurdum. Daha sonra bir avuç kadar yeşil biberim var. Onu da şöyle hafiften dilerek domateslerimin ortasına gelecek şekilde yerleştiriyorum. Daha önceki videolarımda izlediyseniz mutlaka turşularıma biber ilave ediyorum. Bu turşumun daha kaliteli olmasını ve daha lezzetli olmasını sağlıyor ve suyunun daha berrak kalmasına da yardımcı oluyor. Bu da sizlere bir püf noktası olsun. Biberlerimi ilave ettikten sonra biberlerimin üzerine gelecek şekilde birkaç adet sarımsak ilavesi daha yapacağım ve daha sonra geri kalan bütün domateslerimi çatal yardımıyla delerek bidonumu dolduruncaya kadar aynı işlemi uygulayacağım. Daha sonra suyunu hazırlayıp turşumuzu kurma işlemini tamamlamış olacağız. Bu arada ben turşularımın suyunu ayrı bir kapta hazırlayıp öyle kullanmayı daha çok tercih ediyorum. Hazır turşu suyu kullanmanızda taraftar değilim. Eğer elinizden gelebiliyorsa kendi evde hazırlamış olduğunuz turşu sularıyla turşularınızı hazırlamanızda fayda var. Ve gerçekten domates turşusu ayrı bir lezzetli arkadaşlar. Mutlaka tadın ve yapın, deneyin isterim. Kışın evde bol bol tüketmeniz gereken, yemeklerin yanına çok yakışabilecek bir turşu tarifi. Hem sağlıklı hem de lezzetli. Ve bidonumuzda olacak şekilde domateslerimizi yerleştirdik ve üzerine geri kalan üç dört adet sarımsağımızı da ilave ettikten sonra turşu suyumuzu hazırlamaya geçelim. Turşu suyumuz için ayrı bir kaba iki çay bardağı üzüm sirkesi alalım ve üzerine bir çay kaşığı limon tuzu ve dört yemek kaşığı tuz ilavesi yapacağız.
Tuzunuzu kullanırken e, kaya tuzu kullanmaya, yani turşuluk e, salamura tuz kullanmaya özen gösterin. Daha sonra üzerine iki litre kadar suyumuzu ilave edelim. Ve bir kaşık yardımı ile tuzlarımız eriyinceye kadar karıştıralım. Ve iyice karıştırdığımız turşu suyumuz hazır. Dibinde biraz e, tuz kaldı. O hiç önemli değil. Zaten e, ilave etmiş olduğumuz iki litrelik su yeterli gelmeyecektir. Kabımızın dibinde kalan tuzumuzu tekrardan bidonumuza döküp yerleştireceğiz. Ve hazırlamış olduğumuz suyumuzu turşularımızın üzerine ilave edebiliriz. Dediğim gibi kabınızda kalan tuz kesinlikle ziyan etmeyin arkadaşlar. Onun üzerine bir miktar su ilavesi yaparak turşunuzun üst kısmına gelecek şekilde onu da yerleştirin. Ve daha sonra kapağını sıkıca kapattığınız turşunuz bir hafta dinlendikten sonra servise hazır hale gelecektir. Ve turşularınızın kapağının sıkı olmasına özen gösterin ve serin ortamda muhafaza etmeye de özen gösterin arkadaşlar. Turşunuz eğer sıcak yerdeyse ve kapağından hava alıyorsa daha çabuk bozulacaktır. Eğer uzun süre tüketmek isterseniz bu söylediklerimi dikkate alırsanız memnun kalırsınız. Ve bizim turşumuz hazır. Yapıp deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz ufak da olsa bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. Ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zilini de aktif hale getirirseniz son paylaştığımız video ve tariflerden ilk siz haberdar olursunuz. Tekrar yeni videolarda, yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.